Merhaba çocuklar, bugün sizinle oyun etkinliği yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bardak ve balon. Bardakları bu şekilde diziyoruz ve nefesimizle balonu şişirerek bardakları tek bir noktada toplayacağız. Biz iki kişi oynamaya karar verdik. Dilerseniz siz de iki kişi ya da tek başınıza oynayabilirsiniz. Ama tek oynadığınızda lütfen bir süre tutun. Başlıyoruz.
İyi eğlenceler.
Oyunumuz burada bitti. İyi eğlenceler.